Name ist Rolli. Rolli Schmidt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dere gluten, organik sebze ve meyve sulu halka tahıl gevreği 225 gram glutensiz vegan tahıl gevreğini inceleyeceğiz arkadaşlar. O zaman hemen tadım testine başlayalım. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle gerçekten halka çok güzel, çok sevimli. Şimdi arkadaşlar buradan tam 3 renk çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunların tadım testlerine ilk önce böyle sütsüz deneyeceğiz. İlk önce böyle kırmızılı, bakın. Işıkta bakın böyle gözüküyor. İlk bunun tadım testini yapacağız. Bunun tadı kafam karıştı. Bunu bir şey diyemedim. O zaman şunun bu kesin şeylidir.
Created with free version for non-commercial use.
Yaban mersinlidir kesin. Aa, diğeriyle tadı aynı. Bakın bu beyazın tadı aynı mı? İnanamıyorum. Hepsi aynı tatları. <laughs> O zaman hemen sütümüzü de katalım. Evet, katalım. Şimdi buna birkaç dakika beklesin. Bunlar iyice bir yumuşasın. Evet arkadaşlar şimdi yumuşadı. Bakın sütün rengi pembe oldu. Çok sevimli. Size nasıl gösterebilirim ama bayağı pembe pembe. Böyle tuz pembesi. Galiba şeyden dolayı. Şu şeyler var ya, kırmızı şeyler ya da bordo mu? İşte bunlardan galiba renk yayıldı. Çok tatlı bir renk. Hadi şimdi hemen tadım testine başlayalım. Böyle toplu alayım. Biraz da sütten de alayım. Heh. Arkadaşlar demiştim ya hani bu üçlüsü. Hani hepsine de renk diye demiştim ya, soru sormuştum. İyi ki öyle yapmışlar çünkü. Şimdi arkadaşlar yiyince tatları karışmadı ve çok güzel bir tat oluştu arkadaşlar. Yani arkadaşlar şöyle anlatayım. Tatlı ama o kadar da tatlı değil ama tatlı. Ama böyle şey, böyle çok güzel. Size tavsiyem var arkadaşlar. Eğer bunu şimdi yiyeceksiniz aynısını. Şey yapın. Biraz bekleyin. Bir 5 dakika 10 dakika bekleyin ki iyice yumuşasın. Öyle daha böyle yumuşacık, daha lezzetli oluyor arkadaşlar.
Şimdi bunu puanım arkadaşlar. Evet, 10 puan, çok güzel arkadaşlar. Ben bunu ara sıra böyle karnım acıktığımda falan da yerim arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Mükemmel. Ve muhteşem. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.